Arkadaşlar merhaba. Bugün 5 Mart Çarşamba. Hepinize iyi günler. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi arkadaşlar dün akşam sizlerle 14 bilanço paylaştım. 14 tane bilanço açıklandı. Video şu arkadaşlar. İsterseniz izleyebilirsiniz. Bir de dün gece ve bu sabaha karşı paylaşılan bilançolar var. Buradaki rakamları da sizlerle paylaşacağım. Şimdi sabaha karşı saat 05.47'de Doğan Şirketler Grubu Holding'in finansalları açıklandı. Gece saat 1'de arkadaşlar Türk Prizman Kablo'nun finansalları açıklandı. Yine gece 23.45'te de Şeker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ'nin finansalları açıklandı arkadaşlar. Şimdi Türk Prizman Kablo 2024 yılı 12 aylık konsolide net dönem zararı 727 milyon TL oldu. Türk Prizman Kablo'nun 2023 yılındaki zararı 125.4 milyondu. Şeker Gayrimenkul 2024 yılı 12 aylık konsolide net dönem zararı 349 milyon. Şeker GYO'nun 2023'teki net karı 842 milyondu. Doğan Holding'de 2024 yılı 12 aylık konsolide net dönem karı 4 milyar 317 milyon TL oldu. Doğan Holding'in 2023'teki zararı 210 milyondu. Yani burada iki şirket zarar açıkladı. Doğan Holding'de ise 2023'te zaten zarar varmış ama 2024'te 4 milyar 317 milyon TL net kar açıkladı. Yani 2023'e kıyasla net karında ciddi bir artış var Dohol'un. Bu yüzden Dohol'u sizlerle biraz daha detaylı paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi Doğan Holding son 5 bilanço içerisinde en iyi net karı bu bilançoda açıkladı arkadaşlar. 4. çeyrekte 1 milyar 268 milyon TL net kar açıkladı şirket. 3. çeyrekte Doğan Holding'in net karı 1 milyar 23 milyon TL idi. İkinci çeyrekte Doğan Holding'in net karı 829 milyon. Birinci çeyrekte net kar 1 milyar 30 milyon. 2023 4. çeyrekte ise Dohol'un 350 milyon TL nette zararı vardı arkadaşlar. Sizlerle bugüne kadar holdinglerde Koç Holding'i paylaşmıştım. Holdinglerde Dohol yani Doğan Holding ikinci firma oluyor. Doğan Holding'in 2 milyar 616 milyon ödenmiş sermayesi var. 4. çeyrekte net kar 1 milyar 268 milyon. 2024 yılında net kar 4 milyar 317 milyon. Yani yıllıkta sermayesinin 1.6 katı net borcu var. 2023'te 210 milyon zarar vardı.
2023'e kıyasla net karında yıllık bazda %2154 oranında artış var. Burada Koç Holding'de yıllık bazda %98.8 düşüş vardı net karında. Koç Holding'in 2023 yılındaki net karı 108 milyardı. 2024 yılındaki net karı ise 1 milyar 306 milyon TL'ye düşmüş. Şimdi borçluk durumlarına baktığımızda Koç Holding'in net borcu 514 milyar TL. Dohol'un ise arkadaşlar Dohol net nakit pozisyonunda. Net nakit pozisyonu 22 milyar 374 milyon TL. Koç Holding'in net borcu son bir yıldaki karının 393 katı arkadaşlar. Şimdi Doğan Holding'in öz kaynakları 63 milyar 425 milyon TL. Bedelsiz sermaye artırma potansiyeli %2323. Koç Holding'in öz kaynakları da 528 milyar 635 milyon TL oldu. Koç Holding'in de bedelsiz sermaye artırma potansiyeli %20.746 arkadaşlar. Doğan Holding'de 2023'e kıyasla öz kaynaklarında %9.3'lük düşüş varken Koç Holding'de %9.9'luk bir düşüş var. Dohol'un öz kaynakları bir yılda 6.4 milyar azalmış. Koç Holding'in öz kaynakları bir yılda 57.7 milyar azalmış. Dohol'un borçluğunda bir sıkıntı gözükmüyordu. Net nakit pozisyondaydı. Koç Holding'in net borç FAVÖK oranı 3.8 arkadaşlar. 4'e biraz yakın. Borçluğu biraz fazla Koç Holding'in. Fiyat kazanç oranlarına baktığımızda Dohol'un fiyat kazanç oranı 8.1, Koç Holding'in fiyat kazanç oranı 294. Yani güncel hisse fiyatı 151 TL 7 kuruş, hisse başı kar 0.5 TL. Fiyata göre kazancı biraz düşük oldu Koç Holding'in. Bundan dolayı fiyat kazanç oranı oldukça yüksek. Piyasa değeri defter değeri oranları da şöyle. Dohol'un piyasa değeri defter değeri oranı 0.55. Koç Holding'in piyasa değeri defter değeri oranı 0.73. Doğan Holding'in piyasa değeri şirketin 35 milyar. Koç Holding'in piyasa değeri de 384 milyar TL arkadaşlar. Yani öz kaynakları şirketin 586 milyar iken şirket 384 milyardan işlem görüyor. Bundan dolayı piyasa değeri defter değeri oranı Koç Holding'in birin altında. Aynı şekilde Doğan Holding'in de öz kaynakları 63 milyar TL iken şirket 35 milyardan işlem görüyor. Evet, Doğan Holding ve Koç Holding'in finansalları böyle arkadaşlar.
Yani Koç, özellikle burada Koç'ta çok ciddi bir düşüş var. 2023'e kıyasla %98 net karda bir düşüş var. Dohol'da da 2023'e göre %2154 oranında bir artış var. Bugün açıklanacak bilançolarda Kalekim Kimyevi Maddeler Sanayi ve Ticaret AŞ'nin finansallarının açıklanması bekleniyor. Anadolu Efes'in finansallarının açıklanması bekleniyor. Yine Akenerji, Enka İnşaat ve Migros'un finansallarının açıklanması bekleniyor. Şimdi temettü ödemelerinde Jansa pay başına nette 0.026 TL nakit kar payı dağıtımını genel kurul onayına sunacağını duyurdu. İş Bankası da toplam 3 milyar 870 milyon TL net nakit kar payı dağıtımını genel kurulu onayına sunacağını duyurdu. Coca-Cola içecek pay başına nette 0.91 TL nakit kar payı dağıtımını genel kurulu onayına sunacağını duyurdu. Dün HSBC üzerinden 1,5 milyar TL net alış yapıldı. HSBC müşterileri dün nette alımdaydı. HSBC'nin salı günü en fazla aldığı hisselerde Aselsan birinci sıradaydı. Aselsan'da net alış 409 milyon TL. Türk Hava Yolları'nda 224 milyon TL'lik net alış yapmışlar. Yapı ve Kredi Bankası'nda 198 milyon. Koç Holding'de de nette 191 milyon TL net alış yapmışlar. İş yatırım müşterileri dün 1 milyar 450 milyon TL net alışla günü geride bıraktı. Salı günü iş yatırım üzerinden en çok alınan hisselerde Türkiye İş Bankası birinci sıradaydı. Nette 188 milyon TL'lik alış yapılmış. Anadolu Efes'te net alış 169 milyon TL, Erdemir Ereğli'de net alış 155 milyon ve Odina Solüsyon'da da net alış 120 milyon TL olmuş. Burada Odina Solüsyon'un dün bir haberi vardı arkadaşlar. Odina Solüsyon haberini de sizlerle paylaşacağım. Önce grafiğini bir açayım da arkadaşlar. Hisse tarihin en yüksek seviyesinden bir sert bir düşüş yaşadı dün. %6.7 düştü. Yani şurası çanak, kurbu desek şu çanağın boyu, şu mavi çizgi şuraya denk geliyor. 183 TL'ye denk geliyor ve hisse şuradan sert bir düşüş yaptı. 168 TL'yi görmüş en son. Şu anda 150 TL'den fiyatlanıyor. Dünkü haber de şöyle. Airspan Networks ile imzalanan mutabakat anlaşması hakkında bir özel durum açıklaması var. Açıklama şöyle: şirketimiz ile Florida ABD merkezli 5G ve ötesi ağ ekipmanları alanında uzmanlaşmış bir telekomünikasyon şirketi olan Airspan Networks arasında Mobile World Congress 2025 kapsamında bir mutabakat anlaşması imzalanmıştır.
İmzalanan bu mutabakat anlaşması ile farklı coğrafi bölgelerde radyo erişim ağları, açık radyo erişim ağları ve özel mobil ağlar alanlarında yeni fırsatların yaratılması konularında zemin oluşturmak amaçlanmaktadır. Bu anlaşma çerçevesinde Odine ve Airspan Networks bölgesel pazarlama, iş geliştirme faaliyetleri yürütmeyi ve yenilikçi çözümleri değerlendirmeyi hedeflemektedir. Aynı zamanda Airspan'in ileri teknoloji çözümleriyle Odine'nin güçlü teknik altyapısını birleştirerek bölgedeki telekom operatörleri ve kurumsal müşterilerin en son teknolojilere erişimini hızlandırmaya amaçlamaktadır. Bu stratejik işbirliği RAN, ORAN ve özel mobil ağ çözümlerinin benimsenmesini teşvik ederken Odine'nin bölgesel pazarlardaki güçlü varlığından faydalanarak Airspan'in çözümlerinin entegrasyonuna olanak tanıyacaktır. Ayrıca bölgesel telekom operatörleriyle doğrudan işbirlikleri oluşturularak yeni nesil mobil ağ çözümlerinin pazara girişini hızlandıracak ortak girişimler yürütülecektir denmiş arkadaşlar. Bu haber dün saat 18.26'da piyasa kapanışının ardından paylaşıldı ve dün Odine hissesi %6.7 düşmüştü arkadaşlar. Ve iş yatırım müşterileri de dün 120 milyon TL net alış yapmışlar bu hissede. Dün Jansa'nın da bir geri alım programı haberi vardı arkadaşlar. Bu haberi de sizlerle paylaşayım. Jansa pay geri alımı yapacak. Dün saat 19'da bu haber paylaşıldı. Şimdi açıklama şöyle. Jansa, Jant Sanayi ve Ticaret AŞ Yönetim Kurulu tarafından geri alıma konu edilebilecek azami pay sayısının 21 milyon lot ve azami fonun ise en fazla 500 milyon TL olarak belirlenmesine, şirket paylarının geri alımına ilişkin azami sürenin de pay geri alım programının genel kurul onay tarihinden itibaren en fazla 3 yıl geçerli olmasına, Jansa, Jant Sanayi ve Ticaret AŞ pay geri alım programının da 15 Nisan 2025 tarihinde gerçekleştirilecek olağan genel kurul toplantısında genel kurulun onayına sunulmasına karar verilmiştir denildi arkadaşlar. Evet, dün piyasa kapanışının ardından böyle bir haber paylaşıldı Jansa ile ilgili. Yarın Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Pazartesi günü açıklanan enflasyon rakamlarının ardından genel piyasa beklentisi 250 baz puan ya da 500 baz puan, 400 baz puan bekleyenler de var. Yani bu aralıkta faiz indirimi olacağı yönünde bir beklenti var. İnşallah da yüksek oranda bir faiz indirimi olur. Yani enflasyondaki düşüş de inşallah devam eder. Yani enflasyondaki düşüş, faiz indirimi ne zaman gündeme gelse o dönemde borsanın zaten atak yaptığını görüyoruz arkadaşlar.
İnşallah da öyle olur. Yani faizler çünkü borsaya çok ciddi anlamda bir alternatif. Bu gece de arkadaşlar ABD Başkanı Trump saat 2 saate yakın kongrede bir konuşma yaptı. Burada özellikle Rusya'daki savaşın biteceğini vurguladı. Buradaki savaşın bitmesi de piyasalar tarafında Avrupa borsalarının iyi bir şekilde etkileneceği yönünde genel bir beklenti var. Zelenski'nin anlaşma için kendisine mektup gönderdiğinden bahsetti. Dün bir de bizde Ticaret Bakanı Ömer Bolat Şubat ayı öncü dış ticaret verilerini açıkladı. Buna göre dış ticaret açığı Şubat'ta %20,5 artışla 8,2 milyar dolar oldu. Aynı dönemde ihracat %1,5 azalışla 20,8 milyar dolar, ithalat ise %3,8 artışla 28,9 milyar dolar olarak gerçekleşti. İthalattaki artışın en önemli sebebi de doğalgaz ve altın olmuş arkadaşlar. Yarın bir de Türkiye saatiyle saat 16.15'te yani 4'ü çeyrek geçe Avrupa Merkez Bankası'nda faiz kararı var arkadaşlar. Faizlerde 25 baz puanlık indirim yapılması bekleniyor Avrupa tarafında. Evet, bu sabah Bloomberg'in internet sitesine baktığımızda da haberlerin çoğu Trump'la alakalı. 2 saate yakın konuşma yaptı. Trump ABD Kongresi'nde konuştu. Amerika geri döndü. Başlıklara bir bakalım. Trump yarı iletken destek programının kaldırılmasını istiyor. Trump'tan tarife yorumu biraz rahatsızlık yaratacak. ABD Ticaret Bakanı Trump, Kanada ve Meksika ile uzlaşabilir. Altın rekora yakın yatay seyrediyor. Petrol tarife belirsizliğiyle düşüşte. ABD ile Ukrayna maden anlaşmasını imzaya hazırlanıyor. Zelenski savaşı hızla sonlandırmaya hazırız. Çin'den çok taraflı ticaret sistemini koruma mesajı. Trump'tan Kanada'ya yeni tehdit. Ve Kanada Başbakanı da ABD'ye karşı tarife dışı önlemleri görüşüyoruz. Başlıklar böyle arkadaşlar. Şimdi 2025 için en fazla getiri beklenen sektörlerde de oranlar şöyleydi arkadaşlar. Tekrar sizlerle bunları paylaşayım. Holdinglerde getiri potansiyeli 2025'te %65 olarak bekleniyor. Demir çeliklerde %65, gıda perakendede %60, enerjide %56, gayrimenkul yatırım ortaklığında %50, otomotivlerde %46, teknolojide %45, sanayide %44, sigortada %42, bankacılıkta %42, ulaştırmada %40, cam çimentoda %40, madencilikte %28 getiri potansiyeli bekleniyor arkadaşlar. En son sizlerle paylaştığım kurumların yapmış olduğu hedef fiyat seviyeleri paylaşımlarında burada Vestel Beyaz için 3 kurumun ortalama hedef fiyatı 25 TL 7 kuruş. Sabancı Holding için 3 kurumun ortalama hedef fiyatı 166 TL 1 kuruş. Doğuş Oto için 7 kurumun ortalama hedef fiyatı 277 TL 9 kuruş.
Çimsa için ortalama hedef fiyat 5 kurumun ortalama hedef fiyatı 65 TL 4 kuruş. Türk Hava Yolları için toplam 12 kurumun ortalama hedef fiyatı 487 TL 20 kuruş. Şişecam için 8 kurumun ortalama hedef fiyatı 53 TL 8 kuruş. Turkcell için 13 kurumun ortalama hedef fiyatı 161,5 TL. Brisa için 2 kurumun ortalama hedef fiyatı 122 TL. Big Chef için 2 kurumun ortalama hedef fiyatı 53 TL 20 kuruş. Enerjisa için 5 kurumun ortalama hedef fiyatı 95 TL 6 kuruş. Halk Bankası hissesi için 5 kurumun ortalama hedef fiyatı 22 TL 6 kuruş. Aselsan için toplam 15 kurumun ortalama hedef fiyatı 120 TL. Lokman Hekim için 3 kurumun ortalama hedef fiyatı 25 TL 4 kuruş. Koç Holding için 6 kurumun ortalama hedef fiyatı 288 TL. TAV Havalimanları için 9 kurumun ortalama hedef fiyatı 396 TL 6 kuruş. Tüpraş için 10 kurumun ortalama hedef fiyatı 212 TL 8 kuruş. Ford Oto için 15 kurumun ortalama hedef fiyatı 1467 TL. Aygaz için 3 kurumun ortalama hedef fiyatı 220 TL. Aksa Enerji için 8 kurumun ortalama hedef fiyatı 58 TL 48 kuruş. Agesa için 3 kurumun ortalama hedef fiyatı 203 TL 9 kuruş. Albaraka için 3 kurumun ortalama hedef fiyatı 10 TL. Türk Traktör için 8 kurumun ortalama hedef fiyatı 896 TL. Akçansa için 6 kurumun ortalama hedef fiyatı 262 TL. İş Bankası hissesi için 10 kurumun ortalama hedef fiyatı 20 TL 6 kuruş. Tofaş Oto için 13 kurumun ortalama hedef fiyatı 294 TL 7 kuruş ve Ereğli için de 12 kurumun ortalama hedef fiyatı 33 TL 23 kuruş arkadaşlar. Kurumlar yine bugün hedef fiyat paylaşımında bulunurlarsa bu tabloyu güncelleyeceğiz. Bu tabloya ekleyeceğiz arkadaşlar. Dün borsamızda işlem hacmi BIST 100 endeksinde daha doğrusu 101 milyar oldu ve endeks %0.13 düştü. Bir önceki gün yani pazartesi günü işlem hacmi 145 milyardı. Geçen haftada en yüksek işlem hacmi 113 milyar. Yani geçen haftanın ortalama işlem hacmi 92.3 milyardı. Dün de 101 milyar işlem hacmiyle kapattık arkadaşlar.
Evet, şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalıştım arkadaşlar. Gün içerisinde önemli gelişmeler oldukça kanalda sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bugün gün içerisinde özellikle rekor, yani 2023'e kıyasla karını güzel bir biçimde artıran, rekor kar açıklayan şirketlerin bilançolarını sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kanala yüklediğim videolardan anında haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.